Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Veri Bilimi ve Yapay Zekâ Enstitüsü'nde hedefimiz mühendislikten sağlık bilimlerine ve hatta beşeri bilimlere kadar birçok alanda veri bilimi ve yapay zeka tekniklerini kullanarak bilimsel araştırmalar yapmak ve gerçek dünya problemlerine çözümler üretmek. Ayrıca yüksek lisans ve doktora öğrencilerimizi de bu projelerde araştırmacı olarak çalıştırmak ve tecrübe kazanmalarını sağlamayı hedefliyoruz. Histopatoloji, görüntülerin işlenmesi ve hastalık tespitine yönelik sağlıkta yapay zeka projeleri var. Onun dışında yapay zeka ile hızlı bir şekilde yeni ilaçların keşfi projeleri var. Yine mesela çok soğuk iklimlerde çalışabilecek batarya elektrolitlerinin keşfine dair bir yapay zeka projesi var. G P T gibi Türkçe bir büyük dil modelinin eğitilmesi bir başka proje. Askeri uygulaması olan bazı projeler devam ediyor. Yine görüntü işleme tarafında da deepfake tespiti gibi güncel konularda çalışıyoruz. Doktora ve yüksek lisans programlarımız var. İlk dönem temel bir veri bilimi ve yapay zeka eğitimi verdikten sonra öğrenciler araştırma alanlarına göre seçmeli derslerden seçiyorlar. Görüntü işleme, doğal dil işleme, takviyeli öğrenme, veri mühendisliği veya sosyal bilimler için veri bilimi gibi farklı alanlarda uzmanlaşmalarını sağlayacak dersler var. Tüm müfredatımıza ve derslerimizin içeriklerine D S A I boğun nokta edu nokta T R adresinden ulaşmak mümkün. Şu an devam eden ulusal ve uluslararası proje işbirliklerimiz var. Bunlardan bazıları sağlık alanında, bazıları mesela üretim sektörüyle alakalı. Bu işbirlikleri dahilinde büyük verilere ulaşım sağlıyoruz. Boğaziçi İstanbul'un kalbinde ve buraya çok iyi öğrenciler geliyor. Dolayısıyla buranın da Stanford gibi öğrencilerin çözümler geliştirdiği ve hatta bunları startuplarla ticarileştirdiği bir yer olmaması için bir eksiğimiz yok. Enstitünün bir vizyonu da bu. Hem farklı dikeyler, sektörlerle işbirlikleriyle gerçek yapay zeka çözümleri üretmek hem de lisansüstü öğrencilerin tez konularından ticarileşen ürünler ve hatta startuplar çıkarabilmeleri.
Enstitüde hedefimiz dünya standartlarında veri bilimi ve yapay zeka disiplinlerinde araştırmalar yapmak ve eğitim vermek, insan kaynaklarını da katkıda bulunmak. Enstitüde dünyada yapay zeka ve veri bilimi konusunda gelinmiş bir nokta var, heyecan verici bir nokta ve burada açık problemler var. Bu açık problemleri de katkıda bulunmak, dünya standartlarında bir araştırma sağlamayı hedefliyoruz. Ülkemizde de bu alanda ciddi bir insan kaynağı açığı bulunmakta. Bu insan kaynağı açığını kapatmaya yönelik eğitimler vermeyi planlıyoruz. Öncelikle heyecan verici birçok milli projemiz var. Bu milli projelere destek vermeyi planlıyoruz. Ben kendim milli taktik çevre simülatörleri konusunda çalışıyorum. Buradaki simülatörlerin akıllandırılması, yapay zeka ile güçlendirilmesi konusunda çalışmalarım var. Buna benzer kritik milli çalışmalara destek vermeyi planlıyoruz enstitümüzde. Bunun dışında Avrupa Birliği projeleri var. Bu Avrupa Birliği grantleri var. Bu grantlerin ülkemize kazandırılması konusunda öncelikli olarak hedeflerimizden bir tanesi. Boğaziçi gibi köklü bir üniversitede böylesine yenilikçi konularda enstitü açılması bizim de bu yarışta olduğumuzu ve bu yarışta kararlı olduğumuzu söylemektedir.